Yeni bir Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Şimdi yazım kurallarının son konusunu anlatacağım. D ekinin yazılışı, D sözcüğünün yazılışı ve bir sonraki konuda da mi ekinin yazılışını anlatacağım ve yazım kuralları burada sona erecek. D bazen ek olarak, bazen de bir kelime olarak yazılır. Nasıl mı? İşte bakalım. Şimdi zaten ek olduğunu nereden anlayacağım? Tek başına yazıldığında başına eğer e, kısa çizgi koyuyorsa o zaman ben bunu ek olarak olduğunu düşüneceğim yazıldığını. D eki sözcüğe içinde veya üstünde gibi bulunma anlamı katar. Çok güzel, ayrıntılı bir bilgi. Yani bana ne diyor biliyor musunuz? Eğer bir cümle içinde D'yi gördüğümde bu D cümlenin içine içinde anlamı, üstünde anlamı katıyorsa işte o zaman bu birleşik yazılacak demektir diyor. Üstünde anlamındaysa, içinde anlamındaysa mutlaka ve mutlaka kelimeye bitişik yazacağım. Yani birleşik yazacağım. Peki içinde veya üstünde anlamı yoksa o zaman nasıl yazacağım? Aynı burada olduğu gibi D sözcüğü cümle içinde anlam kazanır ve cümleye anlam katar. Bu da ne demek biliyor musunuz? Tek başına kullanıldığında D, da kelimesi hiçbir anlamı olmaz ama cümlenin içine kattığında bir anlam katar cümleye. Nasıl bir anlam katmış bakalım. Sen de parka gelsene. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben gidiyorum parka, sen de gelsene diyor. Yani bir kişi, bir birileri bir şeyi yapıyor, yanında başkalarının da yapması isteniyorsa, ekstradan başkaları da çağrılıyorsa, başkaları da ilave ediliyorsa, ekleniyorsa işte o zaman D da eki kullanılabiliyor. Şunu e, unutmayalım. E, bunu bu anlamları görürsek birleşik yazılacak. Zaten eğer görmezsem de ayrı yazılacak. Bunu bilmemiz çok fazlasıyla yeterli olacaktır. Mesela bu cümleye bakalım. Bu cümle güzel bir cümle çünkü içinde hem ayrı yazılan D da var hem de birleşik yazılan D da var. Bakalım ne diyor bu cümlede? Nilay da bahçede bizi bekliyor diyor. Şimdi Nilay da dediğinde Nilay içinde anlamı geliyor mu? Ya da Nilay üstünde anlamı oluşuyor mu? Hayır. Ama bahçede dediğimde bahçenin içinde ya da bahçenin üstünde anlamı var mı? Evet, içinde anlamı var değil mi? Ee, bahçede derken bahçenin içinde anlamı kastediliyor. Bu yüzden burada birleşikken burada ben gidiyorum, Nilay da e, E, bir arkadaşım beni bahçede bekliyor. Onun yanında Nilay da beni bekliyor anlamında. Yani içinde, üstünde anlamı yoksa ayrı. Şimdi etkinliklerden daha net bir şekilde göreceğiz çocuklar. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere D eki ya da D sözcüğü. Sözcüğün eş anlamlısı neydi çocuklar? Aferin, teşekkür ediyorum. Kelimeydi sözcüğün eş anlamlısı. D kelimesini uygun olan yerlere yazın demiş. Şimdi bakalım. Televizyon hayvanları anlatan belgesel var. Şimdi buraya D daha gelecek muhtemelen. Ama birleşik mi, ayrı mı yazılacak? Bana bunu soruyor. Bakalım, televizyonda hayvanları anlatan belgesel var. Şimdi televizyonun içinde hayvanları anlatan belgesel var. Ya da televizyonun üstünde hayvanları anlatan belgesel var. Olur mu? Evet, içinde olur değil mi? Televizyonun içinde bu belgesel yayınlanıyor. O zaman ben içinde anlamını bulduğum için buraya D D'yi nasıl yazacağım? Birleşik yazacağım, bitişik yazacağım. Çok güzel. Şimdi aşağıdaki cümleye geçelim. Meyveler masada duruyor. Masanın içinde duruyor. Meyveler masanın üstünde duruyor. Bunlardan biri oldu mu? Süper süper oldu. Masada derken masanın üstünü kastediyor. Bakın, masanın üstünde demek istiyor masada derken. O zaman ben bunu nasıl yazarım? Tabii ki de, tabii ki de birleşik yazarım. Üçüncü cümleye geldim. Bugün elbise de aldım. Elbise, bugün elbisenin içinde aldım. Bugün elbisenin üstünde aldım. Böyle bir anlam olabilir mi? Olamaz. O zaman ben buna ne diyeceğim? Kesinlikle bu ayrı yazılması gereken bir kelime. Çünkü burada demek istiyor ki ben bugün çanta aldım, yanında bir de elbise de aldım demek istiyor. İşte ekstradan dedim ya hani e, ilave olarak, ek olarak başka bir şey de olduğunda D D anlamı oluyor. Ayrı yazılıyor bu sefer. Diğer cümleye geçtim. Geziye Tayland'a gelecek. Taylan için, Tayland'ın içinde gelecek, Tayland'ın üstünde gelecek. Böyle bir anlam olamaz. O zaman ben e, gidiyorum geziye, geziye benimle birlikte Tayland'a gelecek. Yani ayrı yazılan bir kelime oluyor bu sefer burada. Beyaz havluyu da yıkadım. Burada ne anlamı var? Çok karalı oldu. Bir temizleyelim. Beyaz havluyu da yıkadım. Ha, beyaz havluyu üstünde yıkadım. Beyaz havluyu içinde yıkadım gibi bir e, anlam olmuyor. Ama beyaz havluyu da yıkadım şu anlamda olabilir. E, ben e, mavi havluyu yıkadım. Yanında beyaz havluyu da yıkadım. Bu yüzden ayrı yazılması gerekiyor. Ne demiştik? İçinde üstünde anlamı yoksa mutlaka ve mutlaka D da ek olarak değil kelime olarak ayrı yazılır dedik. Evin pencereleri de kırık.
Evin pencereleri üstünde kırık. Evin pencereleri içinde kırık. Oldu mu? Olmadı. O zaman ne yapıyorum? Ee, bunu tabii ki de birleşik değil, ayrı yazıyorum. Evin kapısı kırık, bir de üstüne evin pencereleri de kırık. Bu yüzden ayrı yazdım ve son cümleye geldim. Burayı başkaları da gezecek. Ne demek bu? Artık bunu anlamışsınızdır. Ee, ben gezeceğim, sen gezeceksin ama burayı başkaları da gezecek. Bu yüzden ayrı yazılması gereken bir kelime, ek olarak bitişik yazılmayacak. Buraya da baktım. Bizi arabada bekliyor. Bizi arabanın içinde bekliyor. Bizi arabanın üstünde bekliyor. Üstünde olmaz da içinde olur, değil mi? Evet, evet. O yüzden bizi arabanın içinde dediği için, bu anlamı taşıdığı için birleşik yazmam gereken bir ek haline geliyor. Şimdi burada da bazı hatalar varmış. Bunları da sizin bulmanız için size bırakıyorum ve ben diğer konuma geçiyorum. Diğer konumun adı soru eki mi'nin yazılışı. Bunu zaten e, soru işaretini öğrenirken öğrenmiştik ama gelin burada biraz daha e, ayrıntılı örneklerle bakalım. Soru eki olan mi kendinden önce gelen sözcükten ayrı yazılır. Bunu öğrenmiştik demin, değil mi? Mutlaka ve mutlaka dedik, bu bir kuraldır dedik. Bir kelimeye birleşik yazılmaz, önce gelen sözcükten ayrı yazılır dedik. Mi soru ekinin aldığı ekler bitişik yazılır. Bu ne demek? Bu, bu demek. Mi ayrı yazılır öncesinden, geldiden önce yazılır ama sonrasında gelen sin eki birleşik yazılır. Misin oldu artık. Şuradaki gibi. Mi mı vardı ama mısın misin de vardı. Mısınız misiniz de vardı. Öğrenmiştik zaten, değil mi? Bir önceki derslerde. O yüzden ne diyorum ben? Öncekinden ayrı, sonrakiler bitişik. Mi soru eki eklendiği sözcüğün son hecesindeki sesli harfe göre mı, mu, mü olarak da yazılabilir. Mi olarak zaten e, öğrettik ama mı, mu, mü şeklinde de olabilir. Nasıl bakıyorum? Sinemaya gidelim. Bakın, gidelim kelimesinin son sesli harfi ne? İ. O zaman gelen ek mi olacak. Mektubunu okudun. Son kelimenin son sesli harfi U. O zaman mu olacak. Okudun mu? Kitaplarınızı aldınız mı? Bakın burada I var. I olduğu için de sonundaki ek mı oldu. Havuzda yüzdün mü? Ü var burada.
Özür dilerim. Havuzda yüzdün mü? Burada ü olduğu için gelen ek de ü haliyle yani mü şeklinde yazılıyor. Şimdi aşağıdaki örnekleri hemen yapıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere verilen soru eklerinden uygun olanın uygun olanını yazınız demiş. Kahvaltıyı hazırladın. Ne gelecek? Tabii ki de mı gelecek. Hazırladın mı? Gömleği sen mi beğendin? Aslında bu şöyle yazılması lazım. Beğendin mi? Şimdi böyle yazdığımda buradaki i buradaki i'ye dönüşüyor. Neden? Beğendin i ile bittiği için ek de mi'li oluyor. O yüzden cevap gömleği sen mi beğendin? Tatlı alır ı var burada. Mısınız ya da mısın? Tatlı alır mısın? Karşındaki kişiye soruyorsan bir kişi ise tatlı alır mısın dersin. Ama karşında çok insan varsa tatlı alır mısınız dersin. Ya da eğer bir kişi bile olsa, eğer e, saygı, hürmet göstermen gereken biri ise, e, yaşı senden büyük e, bir kişi ise, değer verdiğin bir kişi ise o zaman tatlı alır mısınız bir kişiye de denebilir. Bana da su koyar mısın? Onu verir. Ne olması gerekiyor? Onu verir mi? Olmaz. Onu verir misin olabilir. Misiniz olabilir. Yeni aldığım kalemi gördün mü? Evet, gördün. Burada sen anlamı var. O yüzden gördün mü? Etrafı o mu topladı? Şu kitabı verir misin ya da misiniz? Süpersiniz çocuklar. Evet, aşağıdaki etkinlikte de e, yazılı, yazılımlarda hatalar varmış. Bunları bu kısma düzelterek tekrar yazmanızı rica ediyorum. Dersimiz burada sona ermiştir. Türkçe dersimiz bitmiştir. Herkese e, etkinliklerde güzel bir başarı e, diliyorum. E, iyi günler.